Ne yapıyorsun orada?
Ya anne normalde yukarı çıkmak istiyorum ama
Oradan düşersin, ondan düşersin. Yapma.
kedi
Hayır, oradan düşersin.
düşer.
Bak düşeceksin. Bak canlı canlı düşeceksin. Düşüş anın canlı canlı gözükecek.
Ben düşer miyim?
Düşersin.
Kimler var?
Hiç kimse yok.
O zaman niye çekiyorum?
<laughs> Ay Cansu geldi. Merhaba.
Beni göster.
Cansu.
Merhabalar.
Düşersin. Daha çıkma. Düşeceğiz. Yapma.
Evet, evet bu sefer düşebilirim.
Yapma kuzum, in aşağı. Hadi. Hadi lütfen bisikletini sür, gideceğiz.
Allah aşkına.
Evet, ilk sensin Cansu. Yavrum dikkat et.
Yapıp nasıl çıktıysam öyle giderim.
Hadi sür bisikletini.
Aman Ne dokun?
Eslem ne yapıyor? Ağaca tırmanmaya çalışıyor. Bisiklet sürecek güya ama ağaç merakı tuttu.
Ya ne önceki günlerime geldi. Köye gitmiştim. Köydeki günlerimde.
Köydeki günlerin geldi aklına. Ama düşeceğin Eslem'cim, laf dinle anneciğim. Yani en sonunda ya bir kırıkla çıkacağız buradan. Kuzum.
Merhabalar, göremiyorum. Gözükmüyor.
Sesim geliyor mu acaba? Montey aleykümselam. Hoş geldin. Türk. Hoş geldin ablası, merhaba. Bak bak bak.
Bir şey mi? Hayır, ben bunun yüzünden düştüm. Ağaca çıktığım için değil. Bak bunun hiçbir şeyi yok. Buna tırmanamam. Ama bunları tırmandım. Görmeyenler için bir daha tırmanabilir miyim?
Hayır, bir daha tırmanmıyorsun. Lütfen bisikletini sürer misin? Gideceğiz.
Son bir kez tırmanayım. Öyle. Yoksa bu benim içimde kalır.
Eslem burada, evet. Eslem burada. Ağaca tırmanma merakını gideriyor. Küçükten beri meraklı ağaçlara tırmanmaya. Anası kılıklı. Anası kılıklı, başka bir şey değil. Ben de böyleydim küçükken.
O zaman bana niye şey diyorsun?
Sana niye şey diyorum, bir yerini kırarsın diye.
Ana.
Hani biz çocukken köyde yaşamıştık ama sen değil.
E işte köy günlerine geri dönüyorum.
Tırmanabiliyor, evet. Ağaca tırmanabiliyor.
Şöyle ne rahatım biliyor musun? Bir anda kırılırsa şak diye düşerim.
Bak Cansu demiş ki Eslem anneni dinle düşersin demiş. Yapma. Hadi lütfen in aşağıya. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar canlı
Hiç kimse beğeni atmadı mı? Eslemcim. Anneciğim. Monte'yi bir tek sen mi attın? Bir kişi beğeni atmış arkadaşlar. Evet, ben ne yapıyorum? Ben de böyle şu kayanın üstüne oturmuşum. Burada bir kaya var. Ayaklarımı böyle sallıyorum çocuklar gibi. Babuşlarımız kirlenmiş. Eslem oturmasan şaşardım yani anneciğim. Şuraya gelmesen şaşırırdım yani.
Ay ne güzel. Keyfini bozdum.
Sen bisiklet sürmeye mi geldin? Ayaklarını mı sallamaya?
Dondurma yemeği.
Cansu abla, e, sence Cansu ismi güzel mi? Yor- yorumlar mısın lütfen?
Güzel.
Yorumlarım güzel. En azından okunuyor. Yani okuyabiliyorum Cansu. Çok güzel bir şey.
Eslem başka kışlık çorap var mıydı ayağına giyecek anneciğim?
<laughs> Ya bakmayın. Ne?
Allah'ım Allah'ım.
Nike çorabım yok. Olsa giyeceğim Nike çorap.
Ba Allah'ım.
Hmm.
Eslemciğim. Lütfen yapma. Ayaklarını bir salla bakayım, çatı çoğaldı. <laughs> Senin ayaklarını sallayınca çatı çoğaldı.
Bakın.
Aşağı yukarı salla ayaklarını. <laughs> Bari çorapları çıkar, terlikler kalsın sadece. <laughs> Çorapları çıkar kız, çorapları çıkar. <laughs> Kız çıkar çorapları manyak.
Bakın.
<laughs> Abla bu hangi araba? Vallahi bilmiyorum ki ablacığım işte.
Bu
Kızım çıkar o çoraplarını. <laughs> Kız vallahi komiksin.
Memeşi.
Çıkar sadece terliklerini giy, hava sıcak.
Memeşi öpü patela.
Kız yapma. <laughs> Onu demiyorum. Gerçek ismim Cansu, onu diyorum, hesabımı demiyorum. Yani gerçek ismin tamam güzel. Eslemciğim tamam, giyer misin terliklerini? Soğuk mu, üşür müsün? Kız dur. <laughs> Çok kötüsün. <laughs> E nasıl şimdi ayaklarını giyeceksin? Sakın yere basma.
Böyle giyeceğim.
Yere basma sakın. Sakın yere basma.
Bekle. Babam bana öğretmişti.
Nasıl öğretmişti?
Al çoraplarımı.
Bak şimdi nasıl ineceksin?
İnerim ya, bırak.
Yavaş. Terliklerin üstüne lütfen bas.
Aynen anne.
Ee, ayak ay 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 düşeceksin.
Ya düşme.
Dön dön, yüzünün üstüne dön. Eslem niye çıkardı çoraplarını? İşte Eslem işte bu.
Sen söyledin.
Ben söylemişim evet. Çünkü çorapları böyle kışlık çorap, başka yazlık çorap giymemiş ayağına. Kar yağıyor sanki. Yavaş indin mi?
Söyle bana.
Yavaş yere basma. Bana doğru gel. Bana doğru gelirsen terlerin üstüne basacaksın.
Anne. Doğru mu?
Tamam hadi doğru iniyorsun. Devam. Devam.
Ay çimen ama. Aa!
Yere mi bastın?
Evet.
Basma tamam, giyin çabuk çabuk çabuk.
Şey, parmaklarım ucuna çimen değdi.
Tamam dön. Giydin mi? Hadi sür bisikletini rica ediyorum. Eslemciğim hadi. İnsanlar görmesin. Ne güzel bir yayın. Sağ ol Selda, hoş geldin. Şimdi salla ayaklarını hadi bakayım. Valla oturduk bir kayanın kenarına. Eslemciğim öyle değil.
<laughs> Salla ayaklarını.
Lütfen.
Ben de sallarım.
Tamam öyle dursun, öyle dursun. Şey gibi neydi bu?
Ya arkadaşlar ya bunların taşları düştüler.
Düşürmeseydin taşlarını.
Ya anne kendinden düşüyorlar.
Sağ ol Selda, teşekkür ettim. Öyle dur, öyle dur. Bak çatı yükseliyor. Bak senin ayaklarını görünce yükseliyorlar. Bu ayaklar kimin ben sizce?
Bakın.
Diğerleri benim de.
Bakın.
<laughs>
Çatı kaç? on beş.
Abla az önce üç... Dur anneciğim. üç yıl bizde yaşayan kedim doğum yaparken ne kendimi kedimi
<laughs> Yavrularımla
Birlikte kaybettim.
birlikte kaybettim.
Ha, yavrularıyla birlikte. Eslem çok tatlı. Teşekkür ettim. Ya kuzucum durur musun? Eslem'in bugün yaramazlık günü. Ne yapıyorsun Eslem? Ben de mi yapayım şimdi? Böyle böyle mi yapalım? İkimiz birlikte mi? Anne kız, anne kız taşın üstünde oturuyoruz. Eslem terliklerin güzelmiş. <laughs> Eslem horon tepmeye başladı.
Yakıyor, yakıyor.
Abla Eslem çorapsız durmayı seviyor mu?
Yakıyorsun, yanıyor.
Ben anlamadım.
Evet ya, ben bir şey yani ben çimenlerin üstüne çorapsız geçmek istiyorum.
Yani şu an giydiği çorapları çok kalındı. O yüzden çıkarttı. Biraz hava alsın ayakları.
Arkadaşlar ben neydi çorapsız çimenin üstünde gezmeyi çok seviyorum. Az önce ayaklarım çimene değdi, çok güzeldi. Köyde gezerdim annemden izinsiz.
Çok konuşma şimdi, ben yayın yasa alacağım.
<laughs> Anneannem izin verir.
Lütfen hadi kızım. Kız şu ayağını indir aşağı. Tamam yeter. Öyle dur, öyle dur. Lütfen öyle yapma. Çok ayıp ama. Bahçede çok seversin. Burası böyle. Böyle bir yer. Şöyle bir yer. Şöyle. Şöyle ağaçlar falan var. Bunlar şey, yeni dünya bunlar. Yeni dünya bunlar arkadaşlar. Yeniyor yani gerçekten.
Yeni adı üzerinde yeni.
Belediyenin diktiği ağaçlar bunlar. Eslem'in ayakları ayak dans. Ama çok ayıptır.
Ama ben yapıyordum, sen geldin önüme.
Tamam. Şu ayaklarını aşağıya sarkıt. Ayaklarını aşağı sarkıt. Seni bir şey yapayım. Evet, yeni dünya. Hadi bisiklet sür de görelim seni. Hadi koş, atla.
Hayır. Ben ayak sallayacağım.
Atla. Ayak sallayacaksın. Evet, yayını nasıl alacağız? Yapma anneciğim. Eslem'in ayakları gözükse bir şey değil.
He, bir şey değil mi?
Evet, buralar güzel.
<laughs>
Yani şu arkası da orman. Arkası orman. Hemen ar- arkası orman. Elimden telefonu düşüreceğim şimdi. Böyle arka, arka kısmımız orman. Çamlık. Evimiz hangisi? Aa, evimiz burası dermişim. <laughs>
Aa anne gerçekten bulursun. Kapı canlı hiçbir şeyin ismini vermiyor.
Sus. Burası bizim evimiz.
Anne bak nonu moonu görürler. Gelirler buraya gezerler bak vallahi ya.
<laughs> Yok yok arkadaşlar, karşısı bizim ev değil. Sadece şaka yaptık.
Bir sesi kapatsana, bir şey diyeceğim.
Yo yo bir dur, senin ayaklara geliyor insanlar.
Dur sesi bir kapa, sesi bir kapa.
Bulmaca yok mu? Bilmiyorum ki, eve gidersek Eslem'i ikna eder, eve gidersek bulmaca belki olur.
No. Şimdiden no.
Eslem biraz hava alması lazım. Kafasını dağıtması lazım.
Ana sinek.
Ya büyük Eslem de kafasını dağıtması lazım, küçüğü de.
O ne alaka?
Günalp aleykümselam. Ne ne ala- alaka? Bir tek sen misin kafasını dağıtacak olan? Evet, canlı canlı ne oluyor? Ha, oturacaklarmış. Bu yayın daha güzel ama bu internet benim. Uuu, arabaya bak. Bu, bu yayın güzel de benim internet fazla değil.
Bu ayağa bak.
Bu yayın güzel olması için benim internetimin e, fazla olması lazım. Böyle dışarıda yayın yapmam için. Allah'ım ya. Yunalp'le. Ne oldu ablası? Şu an sessiz olur musun? Remon, wow abla selam, neredesiniz? Neredeyiz? Parktayız, parktayız. Bizim buradaki parktayız, uzakta değiliz. Eslem'cim gelme ekrana.
Niye buraya da söylüyorsun anne? Geldiler bu sınırı.
Parktayız arkadaşlar. Bizim olduğumuz yerde parktayız. Fazla uzakta değiliz. Ormandayız dermişim. Ormanda değiliz. Ormana çıkmadık. Ama bize yakın. Hemen evimizin yanındayız. Ünalp'e teşekkür ettim ablacığım. Çok o kadar yapma. Ha tamam ablacığım. Teşekkür ettim. Ben seni unuttum doğru ya.
Ayağımın içine taş girdi.
He anladım Cansu.
Ayağımın içine.
Evet seni unuttum. Ee, Yunalp'le ben de seni seviyorum ablacığım. Sen de iyi kalplisin ablası.
Şimdi e, Ünal Bey'in e, seni seviyorum, seni seviyorum yazarsa <laughs> bunu sabitlersek Eslemciğim e, giderken alacağım sana da o değil, mevzu o değil de sen bisikletini sürer misin?
Ya anne şu an öyle bir yoruldum ki ya.
Eslem o bisikleti bana dördüncü kattan aşağıya indirdin.
Anne.
Şu bisikleti bana dördüncü kattan aşağıya indirtti. Tamam mı?
Beni de çek.
Şimdi de anneciğim dur, ekrana gelme.
Ben daha kaliteliyim. Aa.
Gelme. Yolacağım seni.
<laughs> Yani elini öyle bir koydun ki tak diye bir geldi.
<laughs> Vallahi atacağım seni buradan aşağıya.
Ay!
Ay dur dur dur. Düştün dur. Dur anneciğim düşeceksin.
Ya dur ittirme, öne doğru düşerim.
Evet birazcık anne anne kız gıdıklaması yaptık.
Beni de çek.
Evet, e, Eslem'in bisikletini Volkan Bey almıştı sağ olsun.
Ayaklarımı çek.
Allah razı olsun.
Ayaklarımı çek.
Yok e, Ünalp ablacığım gösteremem. Gösterince yayın yasağı alıyorum.
Çek. Bebeksi tenimi çek.
Ama çok ayıp.
Oradan buradan şuradan çek.
Tamam yeter.
Buradan çek. Buradan çek.
Yüzünü gösterince yayın yasağı alıyorum ablacığım, olmuyor.
Al.
Atlar mısın aşağı?
Ya düşmem. Ben atlamam.
Bisikletini sürür müsün anneciğim? Betül merhaba, hoş geldin. Ee, Jeman abla abone olup like atın demiş. Çok sağ olsun. Evet yeni gelen dostlar beğeni yapalım. Niyeyse keşfete düşemedim ya. Ben evde. Evet Selda aynen. Allah razı olsun Volkan Bey'den.
Ah, böyle. Ben şu
Ee, Betül çok sağ ol. Teşekkür ettim ablası. Allah razı olsun. Evet çocuklar. E, son videolarda attım ben kendimi. Videomu attım. Eslem'cim yapma.
Aa!
Yürü anneciğim. Ee, Cemon paten sürüyorsun. Aferin sana ablası.
Hmm.
Eslem'cim e, sürer misin ileri doğru anneciğim? Gider misin? Buradan bir yarış yap bakayım.
Yoruldum.
Hızlı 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 ta karşıya kadar git gel bakayım hadi. Ben evde olmam lazım arkadaşlar.
Evde olmam lazım arkadaşlar. Burada keşfete düşemiyorum. Görüyorsunuz.
Aslında bir şey diyeceğim. Keşfete düşmenin yolu ne biliyor musun?
Takla atmak.
Hayır.
Abla ses, müzik çaldı ablacığım. Sokak olduğu için telif alacağım için müzikte kapattım ablacığım. Yani sokak çekimi olduğu için. Sevim Hanım hoş geldiniz. Merhaba. Arkadaşlar beğeni yapalım.
Heh. Oh. Hem bisikletimi sürüyorum hem oturuyorum.
Cadı. Sürsene anneciğim, gideceğiz eve.
E hem sürüyorum hem oturuyorum. Bak frenlere basıyorum.
Tamam da bisiklet sürmen lazım. Hadi sür.
Of.
Hoş bulduk. D ile başlıyor. Ders mi?
Defter.
Deftermiş. Çok sağ olun Sevim Hanım. Teşekkür ettim.
Diyor.
İleriye kadar git Eslem. Zahra merhaba ablacığım. Evet. Yani şu ana kadar e, ilk kez indirdik aşağı bisikleti. Yok, bir kez daha indirmiştik, o kadar. Süremedi.
Hadi beni çek.
Olmaz anneciğim.
Eller havaya kalk.
Telif alıyorum. Telif alıyorum.
Önce öne sonra arkaya.
Bak.
Ayaklar sallama. Elleri aç. Biraz oyna.
<laughs> Harika bisiklet sürüyor musun Eslem?
Tamam, bu gitsin.
Pamuk eller, pambık eller beğeniyor arkadaşlar.
Sağ, sol.
Keşfete düşemiyoruz arkadaşlar. Hayır. Keşfete düşemedik.
Azıcık daha öyle gel.
Montey teşekkür ettim ablacığım. Jensen sağ ol. Düşeceksin kız. O nasıl bisiklet sürmek? Hayır, ekrana ekrana gelme anneciğim, yayın yasağı alıyorum.
Bir çek, bir kez. Son bir kez.
Olmaz anneciğim, yayın yasağı alıyorum.
Son bir
Kaç gündür Mihriban göremiyorsunuz. Evet, me Mehriban'da bir şeyler var ama bilemeyeceğim. Gelmiyor. Zahracığım teşekkür ettim.
Kenan şok oldu.
Aha. İki tane Y T T otobüsü yan yana. Arkadaşlar keşfete düşemedik de. Hem eve gideceğiz. Eslem gidelim artık. Eslemciğim. Yoruldum, gidelim artık. Eslem dondurmasını alsın, eve gidelim. Ee, buradan maalesef keşfete düşemedik. Ayfer'cim hoş geldin. Aleykümselam. Yapma. Anneciğim dur. Evden devam ederiz arkadaşlar. Hem kendi internetim,
Eve geri.
kendi internetimden olduğum için zor oluyor benim için. Ne yapıyorsun Ayfer, iyisin? Aha. Görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın. Geldiğiniz için sağ olun. Eve bir geçeyim. Oo, bulmaca mı yapalım eve geçince çocuklar? Bulmaca yayını yaparız, tamam mı? Meral'cim hoş geldin.
Evet. Dediğim gibi eve geçeyim, öyle yapalım çocuklar. Görüşürüz canlar. Biz de tam çıkıyorduk. Bulmaca olsun. Tamam, bulmaca yaparız. Oo, merhaba. Merhaba ablası, hoş geldiniz. Sohbet. Sohbet mi bulmaca mı, karar verin. Sohbet. Vallahi gevezelik olsun, benim işime gelir.
Ayağımın içine,
Vallahi kaç kere vurursa vursunlar, ee, şey yok. Ee, uzat Eslem şu ayaklarını, uzat bakayım ne gir kaçtı ayaklarına.
ayağımın içine bir şey kaçtı. <laughs> Dur.
Keşfete ama öyle yukarı kaldı mı çok ayıp. Keşfete düşemedik maalesef. O yüzden analı kızlı olmadı. <laughs> Ne yapıyorsun Eslem? Ayıp. Uzat ayağını sadece aşağıya. Abla düştün. Hani nereye düştüm keşfete?
Hadi git aşağı.
Ee, sen keşfetten mi geldin? Monte bir tek bulmaca sen istiyorsun. Normal tutar mısın şu ayaklarını? Şöyle dur.
<laughs>
Şöyle dur. Ha, aferin, öyle dur. Ha? Tamam.
Eller havaya, kalçaya, önce öne, arkaya, ayakları aç bir de eller açık, oyna.
Fazla abartma lütfen. Biz kaçar çocuklar.
Bye bye.
Eve gidiyoruz. Bay bay. Hadi bir kalp yap takipçilere. Güzel bir kalp yap.
Evet arkadaşlar, bugün de ben.
O parmağımızdaki yüzük mü oluyor?
Hı hı.
Allah'ım. Bakayım yüzük mü o gerçekten?
Müzik.
Evet, Eslem'in kalbiyle gidiyoruz. Tamam mı dostlar? Çok acayip işler yapacaksın sen büyüyünce, belli oluyorsun.
Queen Cars.
Kaçtık dostlar. Bay bay.
Evet arkadaşlar.